Tertemiz yani.
Peki benim o maçta 20 kilim olsaydı.
22 ile 10, 16 puan alırdı bu arada abi.
20 yo yo 20 puan rahat alırdın 22'den.
Kanka hemen dibimize inin isterseniz ya.
20-22 puan.
Şu sağa solu birini.
Bir üçlü var, bir tekli var. Tekli oraya geliyor.
Kanka ikili de buraya geliyor.
Alırız abi biz bunlardan önce.
Hadi bakayım. Yallah.
Aa bak. Bu adam var ya.
Girdim. Hadi bakayım kardeşim, yallah yallah. Yallah. O mu girdi?
Abi bak bunlar Türk ekip, haberiniz olsun. Düşürdüğünü bitirir.
Kaçtı mı girdi mi içeri?
Size doğru geliyor.
İçeri girmedi. Kaçıyor kaçıyor.
Kaçtığını da söylesem olur.
Ha Memo indir o zaman.
Direkt bitir abi bunları.
Bir kişi değil mi zaten o gelen?
Bir kişiydi, bir kişiydi abi. Bizim uçakta olduğumuzu görmüşler, o yüzden gelmişler herhalde bunlar.
Allah canıma bak.
Ya burada niye silah yok ya?
Furkan kim? Memo kim sıktı sana ya?
Abi en solda üçlü var abi.
Kanka herifler
En sol var ya.
Onlar mı sıktı?
Yeah.
arkama bakmadan kaçıyorum.
Oha.
Aynen ben de sağ tarafa gidiyorum.
Silahım yok yine ya.
Hmm.
Kaç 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 buradan kaç.
Tak.
Adamı görüyorum bak, adam şurada abi.
Nerede?
Zıplıyorlar.
Loot mu?
Zıplıyorlar orada, ne yapıyorlarsa. Loot yapıyor. İki kişi gördüm.
Ha demin bir tane şey aldılar. Bot aldılar da bayılttılar. Ben geri aldım hemen. Çok uzatmadık mevzuyu. Hadi bakayım. Kaç kişi atladı beyler?
3 var abi işte.
Bak geçiyor abi. Geçecek abi şuradan.
3 var.
Geçer mi?
Bak atladı, gördün değil mi abi?
O kilisede bot yok herhalde. Memo.
O kulübe atladı o zaman.
Bot değil o.
Aynen abi bak geçiyor. Geçiyor Ersin abi.
Hani ya?
Kanka kitim yok.
Şu an şurada. Tam orada oldu.
Kitim yok. Gel vereyim. Gel gel.
Bak geçiyor. Geç.
Yanıma gelsene.
Hadi be.
Kanka. Bir tane bıraktım.
Hadi shot vurdum.
Buz da bıraktım.
Gel gel.
4 mermim var ya. Kar 98'de.
Oo, Fury dolu.
Fiyare.
Ne yapıyor ama?
Ya abi ya.
Sanki doluydu yani, öyle gördüm ha. Gel gel, dolu dolu.
Kilise var, kilise var şu an.
Ne?
Kilise.
Oh. Cover'dayım, cover'dayım. Furkan. Burada durmasak mı?
Abi bakmanız lazım, bakmanız lazım.
Memo. Bir tane vuruş yersen git.
Yakın mı abi?
Bir tane vuruş yersen sağ tarafa git hemen.
Hayır hayır. Şu an gitmem abi. Hayatta gitmem. Şu an tuttum. 2 saniye kalmış. Şuraya geçtikten sonra abi GG'ler bunlar. Geç abi buraya.
Tarlada mı? Tarlada mı?
Sargı Hayır hayır.
Tamam ben canımı basıyorum, sen sağa git. Ayrıl benden. Benden ayrıl.
Bırakmam abi, bırakmam.
Abi sis attım.
Çatışıyorlar zaten.
Ulan beklemişler ha.
Abi.
Orada iki ekip var.
Tamam birbirlerine girdiler ha. Aynen. Türklerle yabancılar girdi şimdi birbirine de.
İçeride yukarı çıktı. Çatı yapsak nasıl olur?
Bunlar yabancıları vurdu ya.
Niye göstermiyorlar?
Benim midem bulandı ya. Mide bulantısı oldu bende. Yori.
Loot var mı Mehmet abi?
Diğer ekip bitti herhalde. 556 lazım mı?
Ortaya alalım mı abi?
Topluyorum öyle.
Yok abi ya. Lazım değil de. Benim bir tane 7.62 kaldı sadece ve pompalım var.
Şurası lootlandı herhalde değil mi?
Evet.
Evet aldık orayı.
Aynen abi. Orta var. Tutlamaya.
Kilisede adam vardı bu arada kanka, dikkat edin.
Hadi bakayım.
Ha ortada adam var.
Abi
Aynen. Beyler şuraya geç, şuraya geç.
silahım yok ki.
Şu an yerlerini bilmiyoruz. Gel gel. Bak burada şey var. Bizon var.
Alırım ya. O bizon var ya, ilaç gibi ya.
Gel alt kat solda.
Ha bomba var. Bombayı alayım.
Ben Fiore'deyim. Lan.
Ha var.
O ne yapıyorsun? Zıplıyor mu ya? Zıplama.
Biri daha var. Biri daha var. Abi iki gibi ya sanki.
Ha, basıp alalım ya.
İki daha var.
Girebilir miyim kardeşim? Kardeşim olmaz ama ya. Şu an olmaz. Ne ara geldiniz de hemen zıpladınız burada ya. Bu nasıl bir hızdır? Ha?
Bot.
Bot abi.
Boçuk bir dakika. Boçuk bekle orada. Bu M762 var. Kardeşim kusura bakmayın. Oyunun başı. Olmaz. Bitirirsiniz beni. Evet.
M4 var Ersin abi.
M4 mü? Oo, geçeyim mi?
Groza'yı mı bıraksın? Alırım Groza'yı.
Aynen tamam bırakıyorum. 556 lazım olacak şimdi bana bayağı.
Abi bıraktım 140 tane.
20 tane bıraktım buraya.
760 20 tane mi?
20 tane sen ne ya 20 tane?
Tamam.
Mermi mermidir kardeşim.
Ya 20 tane
Ya var ya bir gıcık tuttu boğazımı, daha yeni kalktım su içtim de geldim.
su iç.
Kanka aşağıya loot'a gidelim ya. Aşağı kısmı. Lootlamaya gidelim bence. Onlar da bekleyecek, gelmeyecek çünkü.
Memo. Abi peki.
Memo? Kaldı mı orada? AFK mı? Sen de kal istersen.
Hı hı. Ben bekliyorum abi.
Tamam. Onu hıçkırık mı tutmuştu? Öyle bir şey söyledi ama.
O gıcık tutmuş abi.
Gıcık. Olur öyle ya. Uzi var.
Ne yaptı içeride?
Memo gel gidelim kanka, gel gel.
Salıyor muyuz burayı?
Burayı mı? Kanka gitmemiz gerekiyor. Kask ile de zarar vermek istemiyorum ya. Şimdi zaten yayını izliyorlar.
Sevenli'de şey var abi. Drop var.
Oo, gördüm onu. O çikisi gördüm kardeşim. 4x vereyim sana. Furkan. Sesin gelmiyor bu arada. Hangi videoyu izliyorsun?
Aa, yok abi kapalıydı ya.
Abi. Gene bütün videoları izle.
Ben de abi 3x buldum demiştim ama var ya abi.
<laughs> Sen videoları bitirdin mi?
Furkan benim videoları izle de artık. Bir şeyler yap.
Ya abi.
<laughs>
Ufuk abi bugün peki kaç saat buz diyarından bahsedeceksin bize söyler misin?
Dün çok bahsetmedi. Bugün fazladan bahseder bence.
Ben bahsetme. <laughs>
Başlamam diyorsun ya.
Beyler araç var mı? Sağda yoktur herhalde ya. Köprü tarafındaki aracı alacağım ben. Araç fight'ında şey yapalım ya. Tekrardan gireriz Pochinki'ye.
Tabancanın sesi ne kadar değişik çıkıyor abi ya. Buz var mı abi bir tane?
Nasıl?
Buz var var.
Buz.
Ha, bak ben de bir tane atıyorum. Ah.
İki yelek bulmak imkansız.
<chuckles>
Oyunun en zor şeyi. Eğlence. Coaching.
Ama hayalet o güzel olmuş mu kanka? Baksana çanta üstü.
İyi kanka bakayım.
Hayaletin.
Çanta mı?
Süsü kanka.
Bakayım dur bir. Ya o.
Sen-
Yok lan kanka.
Oo beyler fişek attılar ha.
Kaskı değiştir ya.
Kaskı mı değişti? Ersin abi sana bir hakaret ediyor.
Hı.
Kaskı değiştirmiş.
Oo.
Sen illa o şeyi kullan diyorsun. Ha, tamam. Hallederiz.
Şu sarı mumya bir lazım ya.
<laughs> Sen nasıl beğeniyorsan öyle yap.
He bu arada Ersin abi.
Heh.
Ersin abi 2 gün sonra özel sandık geliyor abi. Premium kalkıyor. Haberin olsun. Değil mi?
Aa, şimdi eski eşyalar gelir mi?
UC'yi yapıştır. Abi gene güzel şeyler gelir.
Ya Toros gelsin ya lütfen.
Kıyafet, kask. Hani kaçırma.
Abi bu sefer çıkartacağım harbiden.
Varıyor ne varsa.
Abi Toros var, köpek balığı. Bir gelsin.
Evet.
Bak ne yapıyorum.
Çıkartacağım harbiden abi.
Tabii ki de. Ya ben bir ara çıkartmamıştım, hani pişman oldum. Gelmişti özel sandık da. Tekrar getirirler mi bilmiyorum. Getirirlerse ben de hoş.
Geliyor abi geliyor geliyor. 2 gün sonra abi 2 gün sonra.
Ama işte Toros, köpek balığı Toros'u.
4.
Abi, daha güzel şey gelebilir abi. Onlara da bakarız.
3x verebilirim. Hadi Toros olsun ya.
Ama Ersin abinin kaskı geliyormuş tekrardan. Ne yaparsın?
Hadi.
Allah Allah.
Varı yo yatır. <laughs>
Ha.
Var ya değil çıkartırım onu ya. Çıkarım ona.
Onu kesinlikle çıkarman lazım.
Abi otokomisyon mu?
Kanka bu G puanları var ya kanka.
Hı hı.
Onlarla mesela şey yapıyorsun, banlayabiliyorsun oradaki istemediğin şeyleri.
Aynen abi.
Onları banladığında zaten çok rahat çıkıyor. Abi şu kask nasıl çıktı be?
Adam diyor ki yani kısaca UC ile alabilirsin diyor.
Var mı? Aynen, biraz UC basacağım.
Tuzlu UC.
Evet. Öyle. Normal. Normalde onları biliyorsun hani kutulara özel olarak geldiğinde daha pahalıydı. Şimdi bir sürü orada destansı öge var. Beyler acil. Acil drop'u alalım size hemen.
Bastı.
Basıyor. Üf. Köprüden mi geçecekler?
Abi drop banko.
Köprü. Ne oldu? Bir şey oldu ama.
Abi bir yerde var da.
Durdular bir yerde. Kardeş drop bize lazım.
Su mu burası yani?
Alınmış bence.
Ben zannetmiyorum. Aynen alınmamış. Avug. Avug.
Beyler 556 var mı?
Var vereyim.
Kanka 96 tane var.
Kanka 3x de bıraktım Memo. 3x de bıraktım.
Otokomple bıraktım.
70 tane mermi bıraktım. Öldüm şu an. Headshot yiyorum. Vuruyorlar. Bir yakıt var.
Tamam. Yok.
Arkadan ses mi aldım? Çıkamayan bir araç mı var? Yok. Ah!
Evet abi buggy.
Aldım.
Hadi.
2 kişi 2 2 2.
Ama dönme.
Lastikler alalım.
Duvarda mı? Burada mı?
Aynen abi kafa attı. İçeri girmiş olabilir mi? Bilmiyorum abi.
Gidelim gidelim gidelim. Onun canı azdır. Nasıl ya?
Araca fazla vurma.
Headshot headshot sende abi.
Lan AVM nasıl gitmedi ona ya?
Nice.
Lan basamıyorum. F'ye basamıyorum. Ya abi çok aldınız.
Abi hiçbir şey alamadım bu arada.
Kim aldı? Bu Memo var ya Memo.
8x aldım.
6x vereyim mi?
Hiçbir şey alamadım ha.
Vermiyorum. Vereyim mi?
Hiçbir şey alamadım.
3x bıraktım. Sen de mi hiçbir şey alamadın? Abi kim bastı o kadar ya?
Sana
Lan 40'a 63 mermim var. Bana mermi lazım.
556 mı abi?
Evet. Hepsine basmışsınız ha.
Abi sana 111 tane bıraktım.
Abi bulutta bayağı var. Ersin abi. Sen gel al abi.
Geliyorum.
Tamam abi loot'a gidelim.
Gidelim.
8x M4 bütçeyi bıraktım.
İyi. Bulut beni birazcık götürür. Let's go. Aa, diğer drop. Beyler. Çökelim.
8'i kullanmayacağım.
Attı mı kanka? Yok, daha atmaz.
Abi bak.
Görmedim.
Birazdan atar. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Attı şu an. Şu an attı, sadece göremiyoruz. Birazdan göreceğiz. Gördünüz mü beyler?
Evet.
Abi bunun kaynağı nedir?
Eyvallah. Kardeşim yan ekrandan ayarlıyorum. Drop'u at diyorum. At seçeneği var.
Pilot sendin doğru abi.
Aynen. Otomatik attırıyorum oraya işte. Burası yakın diye.
O klavyede bir tuş atamıştık en son ya.
Nasıl?
Klavyede bir tuş atamıştık ya onu. Basıyorsun direkt.
Aynen aynen. Ya daha iyi öyle ya kanka.
Tam burası abi.
Diğer şekil çok uğraştırıyor.
Ben diyorum ki AVM var. 8x'i geri almaya gidelim.
Dur bakayım. Groza var içinde ya. Ne alakası var?
Abi AVM var.
Yok şun bak. Bilmiyorsun bu işleri. Aa, AVM var.
Memo kullansana kanka.
Aa, çanta.
Yo yo, ben oynamayacağım.
Çanta.
Çift AR'yim, çift AR. Neyse.
Ben de çift arayayım.
Almıyor musun? Tamam ben alırım. Çift.
556 sınırsız bıraktım bu arada abi.
10 tane bıraktım buraya.
Haberin olsun. Lan uzatılmışı benim. Dur.
Uzatılmış bıraktım. Ya aman kompu kim hızladı ya.
Abi en iyisi mi? En iyisi mi?
En iyisi, en iyisi.
<laughs> En iyisi değil.
Aldın değil mi mermileri falan?
Aldım abi.
Zalım.
Abi demin kere geri gidebilir miyiz? 8x at.
Aa doğru. 8x almadınız değil mi?
Benzini basayım da bir tane daha mı alsak şuradan?
<laughs> Çok yer kaplıyor abi ya.
Bende benzin var bir tane abi.
Yakıt bende de bir tane var. Hadi bakalım. Bu el şöyle bir 15 puanımız olsun ya. Bugün
Demin iyi puan verdi abi ya. 12 puan verdi.
bugün eksi yedim ya ben. Bir adet.
Abi biz dedik ha.
Güzel bir adetti o.
Altın
Yüksek bir adet eksiydi. Yapma. Ön takla. İyi mi ya?
Abi soldaydı. Sol sol.
Burada değil miydi ya? Buraya bıraktınız.
Şu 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 şu. Orada orada ben bıraktım abi solda.
Burada da vardı da çünkü en son.
Solda abi.
Tamam kasıyor.
Abi direkt alıyorum. Kutunun yanındaydı.
4x.
Aha.
Ah geldi.
Ha tamam. Dedim çaldı.
Red zone mu? Evet 30 kişi bu alanda. Yapma. Benim.
Evet, ölmek istemiyorum.
Kaç kilim var abi?
Ben suyun içine gireceğim.
Mehmet abi kaç kilim var?
Sıfır.
Lan suya düştüm harbiden. Red zone var ya bir baysa bitti.
Kanka bir pusucunun orada seni vurup öyle bir şey yaşanmış.
Lan Red zone'a bak bir tane attı ha. Hadi gidiyoruz. Ama orada da pusuyorsa var ya. Vurkun ya. Gerçekten öyle.
Ne yaparlar kanka?
Benim yaşayacak başka bir şeyim kalmamıştır yani. Onun da yaşamam gerekiyor.
Bence şurası şurası, orası değil.
Neresi? Doğru aslında evet. Ben aslında orası diye işaretledim ha. Baksana o da L'ye böyle.
Kardeşim AVM isteyenler Tokyo'ya geçsin. Sırasını beklesin, geliyorum. Aynen kardeşim. İlk sen mi? Tamam. İlk DP'liymiş. Yazın bunu. Oha oyunum çok kötü kastı.
32 sayı yine güzel.
Very nice. Ufukçum suyun ısınıyor.
<laughs>
Çatıda bizden haberi yok. Alabiliyoruz bu arada. Body yedi. Hadi Memo.
Ben yokum.
Yapma be. Ya.
Abi 1,5 saniye daha bekleseydim beraber öldürürdük.
Nasıl yetişemediniz lan? Ben birazcık bekledim hatta.
Abi Furkan M4 sıkıyor oradan. Müsaade etme.
Abi yok, görüşüm yoktu buradan.
Müsaadene.
Vallahi yoktu ya.
Drop drop.
Şu taş engelliyor.
Şu an hiç işimiz yok bence drop'la.
Drop'ta adam. Adam drop.
Adam var adam.
<laughs> Aa.
Adam var.
Baka bak.
Of öyle.
Body yedi. Nasıl çıktı oradan öyle ya? Araç geldi.
Ay AVM yedim abi.
Furkan.
İn aşağı aşağı in. Araç var.
Atla atla atla.
İyi abi yerim ya.
Atla. İçeri gir.
Oo bunlar kapışmaya girdi.
Abi senin pingin var Ufuk abi.
Ekip varmış.
Ne?
Pingin mi var senin?
Yo 108 normal.
AVM'yi kim attı ya?
Her zamanki.
Işınlandın mı abi?
Şey atıyor abi. Yani Toki.
Vur kanka, ben göstereyim, sen vur.
Mavi kafalı mı ya? Çünkü o giderken birisi sıktı arkasına. Ha tamam gördüm.
Oo.
Yine sislemişler galiba drop'u. Ha tepeye çıkıyor. Kanka düştü. Alsana.
Baktı şu an abi, öldü.
Ne? Fişek var.
Nerede?
<laughs> Şuraya bak kanka.
Ay.
Ah lan. <laughs> Alsanız onu.
Ya
Abi dün ben orada 6x vurmuştum biliyor musun?
Memo onu atsana ya. Direkt yapıştır gelsin Memo. Lan nereye attın onu sen?
abi şey.
Ha yanımdan geçti dedim, yere mi sıktın acaba?
<laughs>
Kardeş sizden birini vurduk diye. Ne oldu ya? Adamı da görmüyorum. Kapıyı kırma sakın. Gören var mı ya? Size mi atıyor?
Abi camdan atıyor herhalde ya, gözükmüyor.
Ben birini gördüm gibi. Ay. Ha nereden atıyorsun? Ha. Aa.
Abi oradan buraya nasıl sprey atıyorsun sen? Kafamın ucu görünüyor.
Camdan sprey attı. Bak şu camdan sprey attı sana.
Ama kafamın ucunu gösteriyorum sadece. Hızlı hızlı çık yapıyorum, o halde vuruyor yani.
Kaskım yok ya.
Senin için çek at Furkan.
Evet.
Abi kasıyor.
Araç kastı, araç kastı.
Araç geçecek birazdan.
Kask yeleği çökerim ya. Sen nasıl Ersin?
Benim iyi. Ay boostum yok.
Abi araç geçiyor.
Bu adamlar izliyor olabilir ha arkamızdakiler. Nasıl sıkıyor duvara? Şu ne oğlum?
Tepeye çıkacak abi adamlar. Ersin abi F2 attım. Araç oradan geçti.
Ne?
Toki çıktı abi. Toki herhalde.
Okey mi?
Onlara gidiyor. Şu an onlara gidiyor.
Tamam gitsin. Boost alabilir miyim?
Bende hiç yok abi.
Boostlayın beni.
Bende de son bir tane var.
Ben vereyim abi, bende 6 tane var.
Versene kardeşim. Oha.
6 tane.
Furkan senin sesin niye çıkmıyor?
Abi geliyor.
Bir sorun mu var?
Yok abi hayır.
Furkan bıraksana.
Al abi attım.
Eyvallah.
Geliyor.
At bir tane de bana at.
Ben okeyim,
Ya.
Beyler çikpet var mı çikpet?
tamam bana yeter bu.
Çiplet yok.
Çiklet.
O Ersin ağrı bizde kola ya. Vay be yazdım ben.
AVM'de var mı? AVM'de kanka.
Bir bakayım. Ha, var.
Tamam.
Very nice desene Mehmet abi.
Aa Toki orayı bitirdi.
Bırak kanka bırak.
Aynen abi.
Bıraktım.
Kask var mı dropta Mehmet abi?
Var. Kask yelek.
İyi mi?
Çok iyi değil ama idare eder.
Abi bu alana 20 kişi.
Yo Toki'den birisi öldü ama. Oha 26 olmasın kardeşim benim.
Ersin abi yılan avı, yılan avı.
Kanka alan alan alan.
Bin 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 bin, bu nedir ya? Bin gidiyoruz, bin gidiyoruz. Ah.
Araç önümüzde.
Fight'a girin fight.
Arkadan.
Ya da girmeye gerek yok. Ev karşılayacak onu. Tamam tamam girin.
Abi geldi.
O neymiş? Onların loot'u var ya.
Diyor ya, vuramıyorum adamlara bak.
Kanka burayı alıp evi sokmamamız gerekiyor. Şu anki görevimiz bu.
Tamam aldık.
Abi görevimiz yılan avı değil mi?
Ama çok kolay oldu burayı almak.
Şu an değil ya. Beyler evden çıkacak. Şu ev nasıl? Beyler alınmış mı?
Orası dolu, orası dolu. Sol evde dolu.
Az. Oğlum kimse göstermiyor ha Memo oradan.
Var var abi, evin içerisinde adam var gördüm.
Şurası dolu.
Ha? Yeni geldi.
Araç.
Araç da çıkıyor.
Ses kasıyorum. Bak bak yeni geldiler, gördün mü?
Koşuyor abi.
Bunlar çıktı mı? Çıkmadı değil mi daha?
Yok abi.
Soldan mantardan mı atıyor?
Beyler.
Mantar atıyor abi.
Memo bu tarafa bakmanız lazım. Adamlar çıkacak. Oha arka sıktı bana. Solu sisleyin. Bu adamları içeri sokmayacağız. Hepimiz tarayacağız bir şekilde. Zaten bize kafa atmazlar. Büyük ihtimal eve gidecekler. Geliyor. Koşarak geliyor bir tanesi. Burada. Süpersin sen.
Helal.
Çok iyi, çok iyi.
Bir tanesi şu duvar dibinden çıkacak abi. Oradan gördüm sanki atlarken pencereden.
Dediler.
Benim geldi.
Kanka siz oraya bakın, ben bu tarafa bakıyorum.
Orada gördün değil mi Ersin abi?
Kime?
O duvar işaretledim yerde. Arka sıkıyor bana abi ya.
Arkayı, aynen arkayı sislemen lazım.
Ben bu tarafa geldim.
Arka görmesin. Arkayı sisle görmesin.
Ben bir adrenalin basıyorum da abi.
Araç deneyebilir mi acaba adamlar? Ona bakıyorum ben. Araç deniyorlar. Sağdan çıktılar. Burada burada.
Abi burası sıkıyor abi.
Ne yaptı onlar? Ah.
Mantar sıkıyor abi.
Mantar var abi.
Mantar dikkat et abi.
Diğer aşağı gidiyor Ersin abi.
Ay. İstesene beni bitiriyor, beni bitiriyor. Bitiriyor beni.
Ne?
Sis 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 kanka sis.
Sisim yok. Sisim kalmadı abi.
Solumuz smoke, solumuz smoke.
Atıyorum atıyorum.
Araç geldi.
Araç geldi.
Lan ben nasıl bittim ya?
Memo kanka cana az.
Kanka her taraftan sıkıyorlar şu an.
Ay. Abi ben nasıl bittim ya? Ulan tam uyanıyordum ha. Of. Ufuk.
Gelsene Ufuk.
Ufuk direkt yatacaktın biliyor musun orada lan?
Abi.
Göstermeyecektin zaten, zor durumdayız. Kanka arkan...
Kanka arkam şu an safe. Gel Ufuk, gel Ufuk.
Bir tane baygın aldım oradan ya. Diğerinin canı azdı.
Zaten Allah'a emanetim orada. Bak aşağı taraf beni görüyor normalde. Ama bir baygını yaptım ya, o yüzden uğraşmadılar benimle. Abi eksi yedik. Boşu boşuna.
Kanka nereden çıkacağız ya?
Buz yok değil mi kanka?
Yok.
Ya var ya abi tam da
Bir tane var.
Al bir tane var, al bıraktım.
kaldırmışım ben.
Benim sağda. Sen vurma.
Gördüm.
Solunda var kanka değil.
Desen abi onları.
Kanka.
Öbür. Var.
Öldü tamam. Toplayın da lootları kanka gidin. Sağ taraf. Aynen. Adamlar aldı yeri ya. Şu şey var ya çok iyi şu an yeri. Arkadan aynen beni bayıltan.
Mantar değil mi?
Aynen. Yatmışlar oraya, oradan oynuyorlar. Ya öf. Ulan Ufuk 2 dakika var ya, tehlikeyi farklı bir yöne bir çeksen biz yaşıyoruz biliyor musun?
Abi o sana hiç sıkmadı ki araçtaki. Geldim ben.
Sıktı. Aynen direkt bana geldi ya. Tam var ya uyanıyordum ha.
Aracı önüne koymaya geldim ya.
Tam uyanıyordum.
Kanka sıkma istersen.
Memo sistemen lazım Memo. Sakın siz gitmeyin ha oraya.
Var, ben şu an alandayım ama.
Bombalanırsınız yoksa kanka.
Kanka sis bıraktım.
Bomba gelecek abi.
Son ekip kalmış herhalde ya.
3 ve 2'yiz.
Yelek yok bende.
Sağdan da var.
Turnuvada yanımıza alıp oynattığımız çocuk. Çocuk. Güneşim. Ah be Wim serisi bozuldu. -4 yedim. Neyse çok değil aslında. Çok değil.
Yerimiz çok kötü ya.
O muydu abi?
Evet o çocuk. Turnuva zamanından beri var ya.
Benim takımdaydı sanki.
Bizi bu şekilde böyle yayını açarak abi böyle bitirmeye çalışıyor. Bir yerde pusuyor bekliyor. Hep böyle.